Merhaba. İki Bodrum İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde korona nedeniyle üç personel ve e, karantina altına alındığı ve tedavi altına alındığı yönünde bir haber yapmıştık. Bu konuyla ilgili de e, gelişmeleri bizzat bir an ve an izlemeye çalıştık ve e, şu an itibariyle aldığımız bilgilere göre, ben bu arada e, maskemi indireceğim. Bu şu anda aldığımız bilgilere göre e, sadece e, nüfus müdüründe e, korona e, testinin pozitif çıktığı, sonraki e, süreçte yapılan diğer e, testlerde personelin e, testlerinde negatif çıktığını öğrendik. Bu konuyla ilgili aldığımız bilgileri hemen size aktarmak istedik. Çünkü özellikle bizi de arayan e, okurlarımız ve Bodrum Gündem takipçileri e, Bodrum Nüfus Müdürlüğü'nde işlem yaptırdıklarını ve bu nedenle ne yapmaları gerektiğinde tedirgin e, bir şekilde bizi aradılar. Biz de onları bilgilendirmek adına şu ana kadar aldığımız bilgilere göre e, personelde e, korona e, testlerinden personelin her üçü de e, negatif olarak çıkmıştır. E, sadece müdürde e, pozitif olarak çıkmıştır ve tedavi altında bir hastanede tedavi altında e, bulunduğu yine aldığımız bilgiler arasında. Özellikle biz bu bilgileri size aktarmak istedik. Ee, Bodrum İlçe Müdürlüğü'ne gelen, yani şu son birkaç günün içinde gelenlerin çok fazla tedirgin olmasına gerek yok. Ama yine de e, önlemleri mutlaka almak zorundasınız. Kişisel önlemleri mutlaka almak zorundasınız. Özellikle maske, el temizliği ve vücut temizliği ve en tabii, tabii ki en önemlisi de sosyal mesafe çok çok önemli. Ee, biz dün akşam yine haberci olarak e, Bodrum Kaymakamlığı ve Bodrum Belediyesi ve İlçe Jandarma, İlçe Emniyet Müdürlüğü, Müdürü'nün de bulunduğu e, Göltürkbükü'nde, Türkbükü'nün sahilinde ve e, Yalıkavak'ta e, uygulanan e, tedbir çalışmalarını izledik ve gördüğümüz kadarıyla o bölgede e, neredeyse yüzde doksan beş oranında, belki daha da fazla maske kullanımı özenle yapılıyordu. Bodrum bu açıdan e, oldukça iyi diyebiliriz. Ama bazı yerlerde elbette ki maske uygulaması olmuyordur. Onu da e, zaten polis ve zabıta ekipleri e, dolaşarak e, cezai işlem uyguluyorlar. Bu çok önemliydi. Biz de özellikle Bodrum İlçe Nüfus Müdürlüğü'ndeki son durumu sizlere aktarmak istedik. Bu şu anda belli vakalar olduğu bize gelen bilgiler var ama e, yoğun bakımda e, hastanın olduğu yönünde bir bilgi edinmedik şu ana kadar. Hastanelerde çok büyük bir sıkıntı olmadığı yönünde de bilgiler geliyor. Bizim şu anda aktarabileceklerimiz bu kadar. E, yine yeni bilgiler ulaşırsa sizlerle paylaşmaya, özellikle canlı yayında paylaşmaya devam edeceğiz.